Başkanımız Ayfer Koçak'a mikrofonu uzatıyorum.
Değerli basın emekçileri ve sevgili yol arkadaşlarım, Bolu'nun emek demokrasi güçlerinin değerli temsilcileri, hepinizi öncelikli olarak Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Yürütme Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlamak isterim. Ve yetmiş sekiz yurttaşımız, yurttaşımızı kaybetmiş olduğumuz bu otelin önünde öncelikle hayatını kaybeden yurttaşlarımızın anısının karşısında saygıyla eğildiğimizi ifade etmek isterim. Yaralılara geçmiş olsun dileklerimizi ve bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını talep ettiğimizi ifade edelim. Ve geride kalanlara başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, biz yıllardır bu ülkede denetimsizliğin, liyakatsizliğin sonuçlarını bedel ödeyerek yaşıyoruz. Evet, denetimsiz bir iktidar, kendi iktidarının denetlenebilmesini ortadan kaldırmak için yürütmüş olduğu yasal değişiklikler ve başkanlık sistemi süreçlerinde de çok defa tartışmıştık. Denetimsiz iktidar, denetimsiz işleyiş ve denetlenemeyen kurumlar, denetleme yapması gereken kurumların kendisinin denetlenemez olma hali bizi maalesef bu kadar büyük bedeller ödemeye zorluyor. Bugün buradayız. Bir kazanın sonucunun felakete dönüşmesi, bir katliama dönüşmesi meselesiyle karşı karşıyayız. Bir hafta sonra da deprem bölgesinde olacağız anmalar için. Doğal olayların bir felakete dönüşmüş olduğu bir ülkede yaşıyoruz artık. Neden bu kadar ağır bedeller ödüyoruz? Biz hem doğal olaylarda hem de kazalarda. Bunun sorgulanması gerekiyor. Bunları yaşamadan önce sorgulamak gerekiyor. Evet, sonuçlarını hep birlikte üzülüyoruz. Biz biliyoruz ki burada sorumluluğu olanlar da aslında bu acının sonucunda üzülmüyor değiller. Ama ne çare? Bunun olacağını öngörmek o kadar zor mu? Para ve rant uğruna bu kadar riske atmak insanların hayatlarını değer mi? Ya da birileri bunu yapıyor da biz nasıl susuyoruz? Önce onu sorgulayalım. Belki bir yangının çıkma ihtimalini görme şansımız olmayabilir. Ama yangın çıktığında oradaki insanların nasıl kurtulacağını bilmek hiç zor değil. Yangın merdiveninin nasıl olması gerektiğini bilmek hiç zor değil. Bunu ortaokul çocukları da biliyor. Bunu denetlemeye gelenler bilmiyor olabilir mi?
Kaldı ki Aralık ayında yapılan denetleme raporlarının iptali gibi gündemler sürekli tartışılıyor. Sürekli bu ülkede yolsuzluk, hırsızlık, talan tartışılıyor. Ve bu tartışmaların sonucunda kimse hesap vermiyor. Kimse hesap vermediği için yolsuzluk olduğu gibi devam ediyor. Yolsuzluk bugün yetmiş sekiz canımızı elimizden aldı. Liyakatsızlık burada yetmiş sekiz canımızı elimizden aldı. Deprem bölgelerinde yüz bine yakın insanımızın canını aldı. Peki biz şu anda hala ne yapıyoruz? Hala bir şeyleri değiştirmek için gerçek bir iş yapılıyor mu? Sizlerle paylaşayım değerli, değerli arkadaşlar. Deprem döneminde birçok bölgede depreme dayanıklı binalar oluşturmak adı altında binaların tekrardan gözden geçirilmesi değerlendirildi. Bu görev bazı bölgelerde belediyeler tarafından kendileri üstlenilerek, bazı bölgelerde de maalesef sadece kişilerin yapabilecekleri güçlerine bırakıldı, vicdanlarına bırakıldı. Sonuç ne? Bir yılın sonunda aslında elimizde var bir hiç. Çünkü bu kadar yoksullaşmış olan bir toplumda gerçek anlamda bir tedbir alma uğraşısı da bireyler tarafından gelişmiyor. Devletin de bu tedbirleri almak gibi bir derdi yok. Bu iktidar tedbir almak gibi bir derde sahip değil. Bu iktidarın yandaşı yanında bulundurduğu sadece sermaye ve rantı yükseltmek, kârı yükseltmek üzerine kurulmuş bir ilişki biçimi var. O yüzdendir burada yangında yetmiş sekiz insanımızı kaybediyoruz. Bir yağmur oluyor, sele dönüşüyor, selde insanlarımızı kaybediyoruz. Bir doğal, doğal olaydır deprem. Depremde dayanıksız binalar sayesinde yüzler, yüz binlerce yakın insanımızı kaybediyoruz. Ormanlar yazın yanmaya başlıyor. Ormanlarda canlarımızı kaybediyoruz. Orada da yine insanlarımızı kaybediyoruz. Yani biz her bir olayı bir acıya ve bir felakete dönüştüren iktidarla baş başa kalıyoruz. Ne bir hesap vermeyle karşı karşıya kalıyoruz sonrasında, ne de bir değişimle. O zaman bu değişimi biz yaratmak zorundayız. Değerli arkadaşlar, seçimden seçime değiştirilen yöntemler, çıkarılan aflar, imar afları, bunların getirdiği sonuçlar işte arkamızda duruyor. Bir tanesi. Ama biz çok daha fazlasının olma ihtimalini de biliyoruz, bilmiyor değiliz. Yaşamadan engellemek elimizde. Yaşadıktan sonra sadece yası bize kalıyor. Ama biz artık yas tutmak istemiyoruz. Neredeyse bu ülkenin üç yüz altmış beş gününe yas tutacağımız bir gün denk geliyor. Öyle bir ülkeye dönüştük.
Yurtlarda çocuklarımızı kaybediyoruz. Otelde misafirleri kaybediyoruz. Yine depremlerde topluca insanlarımızı kaybediyoruz. Artık buna dur demekten başka şansımız olmadığı gerçek ortada. Bunun en büyük sorumlusu bu siyasal iktidardır. Bunu net tanımlamak lazım. Neden siyasal iktidardır? Çünkü liyakatsiz kadroları oluşturmak, liyakatsız kadroların aynı zamanda yolsuzluk, yolsuzluk yapmasının önünü açmak, bu yolsuzluklara zemin hazırlamak.